Mobil şehrinde uzun yıllar eğitimci olarak görev yapan Perilla Wilson halen gönüllü olarak eğitimler vermeye devam ediyor. Öğretmenlik dışında medya master'ı yapan ve bu konuda çeşitli çalışmalarda bulunan Wilson, emekli olduktan sonra diyalog faaliyetlerine daha fazla zaman ayırdı. Wilson, yapılan tüm organizasyonlarda tertip heyetinde yer almaktadır. Türk öğrencilerin kültürlerine ve inançlarına bağlılığına olan hayranlığını her ortamda dile getiren Perilla Wilson, tam bir Türkiye hayranı.
Uh, I'm a retired teacher.
Adım Perilla Wilson. Emekli öğretmenim. Medya üzerine master yaptım. İş hayatımı bu şekilde özetleyebilirim.
My working years.
Gülen Hareketi'yle yaklaşık beş yıl kadar önce gerçekleştirdiğim Türkiye ziyaretimde tanıştım.
I
Türkiye'ye geziye giden ilk grubun içerisinde yer almıştım. Sanırım Gülen Hareketi'nin tam olarak ne olduğunu Fatih Üniversitesi'ni ziyaret ettiğimizde anlamıştım.
I went to University
Daha sonra Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın İstanbul'daki ofislerine gittiğimizde daha detaylı bilgiye ulaşabilme şansımız olmuştu.
was the first time I
Fethullah Gülen'in felsefesini benimseyen takipçilerinin belli okullarda yaptığı faaliyetleri gördüm.
were followers of are influencing the, especially schools.
Gülen'in felsefesine önem veren kişilerin açmış oldukları okulları ziyaret ettiğimde, öğrencilerin hepsinin oldukça terbiyeli ve görgülü olduklarını fark ettim.
Children are all very well behaved. They seem to be doing very well what they actually recite, do one of Their lessons, so I didn't have an opportunity to see that, but they seem to be very polite and well-mannered.
Derslerde onları gözlemleyemedim ama eminim derslerinde de başarılıdırlar. Hemen hepsi bizimle İngilizce pratik yapmak istedi.
All of them wanted to practice their English. Visited their school and heard a great deal about theirs.
Okullarda görev yapan öğretmenleri incelemeye çalıştım.
And so I know how they work, and I know that uh, when they have a Gulen uh, movement behind them, then uh, they're going to be very
Kapsamlı bir değerlendirmede bulunamam ama Kuzey Carolina'daki okullardan birinde çalışan Türk bir beyefendiyle tanıştım ve okullarını ziyaret ettim. Okulun işleyişini gördüm.
precise, and they're going to be raising, treating the children like uh, young grown-ups, really.
Gülen felsefesinden etkilenen genç öğretmenlerin öğrencilere küçük yetişkinler gibi yaklaştığını fark ettim. Hepsi ellerinden gelenin en iyisini yapıyordu.
They learn to behave themselves and to do their very best.
Merhaba.
Hello.
Violett.
你好。
Bonjour. Les salutations.
Hi, שלום.
祝你好运。
יום טוב.
Hasta la vista. Good morning.
להתראות. Schwarz.
Gracias.
Nasılsınız?
Hola.
La madre.
こんにちは。
Bonsoir.
Die Farben.
Pardonnez-moi.
Thank you.
I know that they, uh, like in charter schools here in the States.
Gülen'in fikirleri arasında dinler arası diyalog benim dikkatimi çekti. Yapılan bu aktivitelere katıldım.
Oh, we have dialogue dinner here. Yes, this is seventh dinner this year.
Bu sene burada Kasım ayında yedincisi düzenleniyor olacak. Diyalog yemekleri oldukça popüler ve çok sayıda katılımcısı var.
Uh, well, we have quite a few.
Her sene çok sayıda önemli konuşmacıları dinleme şansına sahip oluyoruz.
And I, I know that they, uh, uh, they started out with a dialogue dinner, interfaith dialogue dinner.
Bunun dışında bazı sanatçılar da sanatlarını bize tanıtıyorlar.
Uh, well, I, it's gotta be, this is the seventh one this year in November.
Kaligrafi hocası son iki senedir düzenlenen diyalog yemeklerine geliyor ve bizi gerçekten büyülüyor.
And, um, it's been very popular and very, uh, well attended every year.
Ebru hocaları ve müzisyenler de toplantılarımıza katılıyorlar.
And we've had delightful.
Bir yandan yemek yerken, bir yandan hepimizin nasıl bir bütün olmamız gerektiği hususunda konuşmalar yapan Müslüman, Hristiyan veya Yahudi konuşmacıları dinleyebiliyoruz.
Uh, last year was the first year we took that, and, uh, they uh, poetry, poetry, essay and essay and art, essay and art contest, and that's all over the state of Alabama.
Bu aktivitelere olan büyük ilgi sanırım bundan kaynaklanıyor.
This is the first time, but Georgia's had it much longer.
Bunun dışında çocuklar için yarışmalar düzenleniyor.
And, uh,
Geçen yıl kompozisyon ve sanat dallarında tüm Alabama eyaletindeki çocukların katılabileceği ilk yarışma düzenlendi.
most of the children who won were from this area. So we were really pleased with that.
Georgia eyaletinde bu yarışmalar çok daha önceden başlatılmış.
And, uh, uh, the, the Turkish kids here take part in their international festival, always have a booth and spread the whole idea of, uh, Gulen uh, philosophy.
Kazanan çocukların çoğu da bu bölgeden çıktı ve bu bizi gerçekten çok mutlu etti.
I'm just laughing because um, really the meeting these Turkish people uh, five years ago, uh, I was active in
Beş yıl önce, yani buradaki Türklerle tanışmadan da önce ben zaten benzer bir diyalog faaliyetinin içerisindeydim. Spring Hill Üniversitesi'nde yapılanan grubumuzun üyeleri Yahudi ve Hristiyanlardan oluşuyordu.
a group called um, that is like Interfaith Dialogue, only it, it was at Spring Hill College, and it was uh, Christus Theological Institute.
Ben hep İslamiyet dinine mensup kimseleri de gruba dahil etmemiz gerektiğini savunuyordum. Ama fikrim çok da rağbet görmüyordu.
It only dealt with uh, Christian religions.
Programın başında duran rahiple de birkaç kez görüşüp diyalog faaliyetlerimizi geliştirmemiz, büyütmemiz ve Müslümanları da dahil etmemiz yönünde ricada bulunmuştum.
But I had been asking the priest in charge of it, Father Viscardi, to, uh, for about two or three years, please uh, spread out a little bit, and would he ask some, a couple of people who would speak about Muslim faith to come and talk with one of their, they have meetings for people to come and listen to lectures, uh, maybe six or seven times a year.
Konuşmalardan birinde bir Müslümanın aramıza konuşmacı olarak katılmasını istiyordum. Ancak pek bir sonuç elde edemedim. Sonra Hristiyan Yahudi Diyalog grubundan biri beni arayıp Spring Hill Üniversitesi'nde teoloji bölüm başkanlığı yapan Doktor John Switzer'la bu konuyu görüşebileceğini söyledi. O da bir sonraki konuşmada istediğimi yapabileceğimi söyledi.
And uh, finally, some, um, also I was on the board of the Christian Jewish Dialogue, and I had asked them about would they like to expand and include Muslims also.
Doktor John Switzer, Spring Hill Üniversitesi'nde yüksek lisans ve doktora programlarından da sorumlu. Kendi doktora tezini dinler arası uyumluluk üzerine yazmıştı. Dolayısıyla benim sunduğum fikirle yakından ilgilendi.
And I hadn't gotten anywhere there. And that had been about two years, and I was tired about it.
Söylediği gibi bir sonraki aktivitemize Müslümanlar da davetliydi.
So uh, Father Viscardi called me up one day and said, uh, you know, talk to Mister Doctor John Switzer, and um, I've given you all an opening and you can plan what you want.
Yaklaşık on beş tane masa vardı ve yiyeceklerin arasında helal ve koşer yiyecekler de bulunuyordu. Her birimize yaklaşık on sorudan oluşan anket kağıtları verildi ve sorular birbirimizin inançlarıyla ilgili neler düşündüğümüz ve nasıl hissettiğimizle alakalıydı.
We're going to have a speaker about Muslim faith coming on, uh, I think it was January.
Yuvarlak masalarda oturuyorduk ve katılımcıların çoğu Hristiyandı.
And uh, then the next opening, y'all can have whatever you want.
Çeşitliliği dengeli dağıtmak adına her masada en az bir Yahudi ve bir Müslümanın oturmasına özen gösterdik.
You can do what you want with it. So uh, Doctor Switzer is the head of the uh,
O gece oldukça verimliydi. Toplamda yüz altmış yedi davetlimiz oldu ve masa eklemek durumunda kalmıştık.
professor at South Alabama, and he is uh, going to give us a talk.
Açıkçası davetimizin bu kadar rağbet göreceğini beklemiyorduk.
There have been many people who have wanted to know about the elephant in the room, and uh, suicide uh, terrorism is one of the things they've been most uh, concerned about.
O toplantıdan sonra düzenli olarak yılda dört kez üç grubun bir araya geldiği aktiviteler düzenledik. Hala da devam ediyor. Gelecek hafta da bir toplantımız olacak.
And we have been, in Trialogue, have been most concerned about being sure that the meeting was still um, in harmony, that we have a good meeting, and I think that they were ready for it.
Konuşmacımız Güney Alabama Üniversitesi'nde profesör olarak görev yapan Zohair Hussain olacak. Bu gibi toplantılar sayesinde insanlar birbirlerine daha fazla saygı gösteriyor bence.
We shall see.
The Turkish people I, we met do a wonderful job because, of course, I'm a convert to the uh, idea that, that uh, Islam is a peaceful religion.
Bence Türklerin ortaya çıkardığı iş bütünüyle harika. Ben aslen Katoliyim ama İslamiyet'in bir barış dini olduğuna tüm kalbimle inanıyor ve çok saygı duyuyorum.
I, I'm a Roman Catholic myself, but I have great admiration for Islam, and uh, uh, I have been very impressed, especially with the young Turkish, uh, Turkish men that come
Özellikle burada bizim okullarımızda eğitim gören Türk öğrencilerin bizlerin zihinlerindeki İslamiyet portresini olumlu yönde değiştirdiğini belirtmek isterim. Pek çoğuyla yakın arkadaşlıklar kurdum. İnançlarına olan bağlılıkları, başka insanlara yardım etme ve İslamiyet'i yaşayabilme çabalarından çok etkilendim.
They, they come here as really young men and still they are faithful to practice and to their
Buraya çok genç yaşlarda geliyorlar ve imanlarını korumayı başarabiliyorlar. Namaz ve oruç ibadetlerini neşe içerisinde yerine getiriyorlar.
fasting.
Bir gencin inançlarına bu kadar bağlı olması beni derinden etkileyen konulardan biri aslında.
And cheerfully. I just, I'm really impressed with the young. Are these Gulen movement schools?
Yes, yes.
Yes. Well, they, the Gulen movement, I, as far as I know, from everything I've read about and studied about and seen, uh, Gulen movement schools are very good.
Gördüğüm, duyduğum ve öğrendiğim kadarıyla Gülen hareketinin okulları dünya barışına katkıda bulunmak adına güzel işler yapıyorlar. Bütün öğrencilerin birbirleriyle çok güzel geçinmelerini sağlıyor ve ihtiyaç duydukları kalitedeki eğitimi sağlıyorlar.
They do a wonderful job at trying to uh, give a balanced education to these children and to help them get along with each other and to spread world peace, actually, in, in the long run.
Gülen okullarına karşı çıkan insanlar, okulların bir süre sonra dini baz alacaklarından korktuklarını ifade eden politikacılar.
Um, so I, I have no, uh,
Aslında itirazlarını tam olarak neye dayandırdıklarını anlayamıyorum.
I, I, I think that the only, the only objection to Gulen movement schools seems to come from people uh, who are politically minded and uh, afraid that they're, um, they're going to turn back into uh, um, having a religious, um, religious backing or religious background for um,
Bu okullarda farklı dinlere mensup, hatta zamanında savaş içerisinde olan toplumların çocukları barış içerisinde eğitim görüyor. Okulların dünya barışına katkısının olacağını düşünüyorum. Bu düşüncemin temel doktrini ise barışın sadece eğitimle sağlanabileceğidir. Ben icra edilen tüm bu işlerin başında Fethullah Gülen'in olmadığına ikna oldum. Onun felsefesinden etkilenen çok sayıda insan var ve onlar Gülen'in öğretileri doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
schools. Not in Turkey, and I can't, uh, I can't uh, follow what actually goes on there politically.
Ama bu her şeyi Fethullah Gülen'in yönettiği anlamına gelmez. Türkiye'de değilim ve politik anlamda orada neler olup bittiğini analiz edemem.
I'm sure that uh, as with any country, they have various movements that are opposed to each other, but uh, I can't, I, I don't see anything, I don't see anything wrong with the Gulen schools here or anywhere else.
Ama dünyanın pek çok ülkesinde farklı hareketlerin ve bu hareketlere karşı olan grupların var olduğunu biliyoruz. Ben şahsen Gülen hareketinin okullarının herhangi bir zararı olduğunu düşünmüyorum. Aksine ulaşmaya çalıştıkları şeyin dünya barışı olduğu kanaatindeyim.
They to be doing what they have set out to do, which is spread world peace.
How else the Gulen movement uh, affects people.
Gülen felsefesinde eğitimin mi diyaloğun mu öne çıkan unsur olduğuna karar vermek gerçekten güç.
I know that they uh, do have a lot of them. Just as an example here, we have this dialogue, we have the art and essay contest, we have the, we don't have a school here, uh, any kind of school run with the Gulen movement, because we don't have charter schools in Alabama.
Gülen hareketinin insanları başka nasıl etkileyebileceğini hiç düşünmedim. Burada, Alabama'da okulları olmadığı için ben daha çok diyalog faaliyetleriyle haşır neşirim. Ama bu alanda mükemmel iş çıkardıklarını söyleyebilirim.
But, um, uh, you know, I think all of them are, uh, it takes many aspects to influence, spread the influence, you know.
Düzenli olarak diyalog yemekleri, konuşmalar ve yarışmalar düzenleniyor. Soruya dönecek olursak, emekli bir öğretmen olarak sanırım her şeyin eğitimle başladığını söyleyebilirim.
So it's not even just one thing. The dialogue, the contest, the uh, speeches that we had, all kinds of
Çocuklara öğrettiğiniz şeyler gerçekten çok önemli. İnsanlara genç yaşta birbirleriyle geçinmenin önemini kavratabilmek, erişkinlere bir şeyleri öğretmeye çalışmaktan çok daha kolay ve elzemdir.
it's more important to start with the young ones so they'll grow up being friendly with everybody, appreciating other people.
Merhaba. Hi, שלום.
Salutations.
יום טוב.
Hasta la vista. Good morning.
להתראות. Farbe.
Merci.
Nasılsınız?
Hola. La madre. Konnichiwa.
Die Farben.
Pardonnez-moi. Thank you.
All these turkey trips each year for the Catholic Liturgy.
Seyahat etmeyi çok severim ve sık sık bir yerlere giderim.
Um, uh, it was a took a lifetime.
Ama Türkiye gezimiz şu ana kadar yaptığım en muhteşem seyahatlerden biriydi.
I've done a little bit of traveling, and uh, I just, I thought that was the most marvelous trip I had.
Program itinayla hazırlanmıştı. On günlük bir gezi programına çok şey sığdırabildik.
Uh, I enjoyed the room is always nice.
Gruptaki diğer arkadaşlar programın yoğunluğundan şikayet ettiler.
Uh, they managed to get so much into ten days to two weeks.
Ama ben nasılsa geri döndüğümde dinlenecek çok vaktim olduğu için yorgunluğu çok önemsemedim.
The only complaint I've ever heard from anybody is they wish they'd had a little more downtime because they rushed them around from one thing to another, trying to get everything in, and uh, it was uh, hard to, but as far as I'm concerned, you might as well go at full pace for two weeks.
Bu sene de Türkiye ziyaretinde bulunmayı gerçekten çok isterim. Ben buradan Türkiye'ye giden ilk grupta yer alıyordum. İstanbul'da kalacağımız otele vardığımız ilk gün bize eşlik eden rehberlerimizden Ali Can ve Abdullah Bal, benim tekerlekli bir sandalyeye ihtiyacım olduğuna karar verdiler.
You can make up for it when you get home. Uh, it, it is hard to get everything, and uh, those that I would love to have gone back this year, but um, I made, and it will include everybody, not just Muslims, Christians, and Jews, not just the monotheistic, but also it will include other religious who are Buddhist or Hindu or Shinto or atheist, anybody that wants to come that will be involved.
Aslında en başında onlara yapamayacağımı düşündüğüm bir gezi ya da etkinlik olursa bir yerde oturup onları bekleyebileceğimi söylemiştim. Ama benim de bir tekerlekli sandalye yardımıyla düzenlenen her şeye katılmamı istediler. Hemen bir tekerlekli sandalye bulundu ve nereye gidersek uçakta, otobüste sandalyemi de beraberimizde götürdük. Türkiye gezisi benim için çok özel bir geziydi.
But, you know, of course, Trylon will go on its series.
Şimdi de John'un önderliğinde Spring Hill Üniversitesi'nde yeni bir dinler arası diyaloğu ve anlaşmayı büyütmeyi hedef alan bir merkez kurmayı planlıyoruz.
One of the uh, great wonderful So,
İsteyen herkese açık olacak.
if I hadn't made that trip to Turkey, I don't know
Türkiye'ye gitmemiş olsaydım, şimdi bu faaliyetlerle bu kadar alakadar olur muydum?
that I, yeah, I, I don't know that, I don't know that I would be doing what <laughs> I'm doing now.
Doğrusu bilmiyorum.
Turkish families are all very close. We realize that.
Türk ailelerinin çok içten ve yakın olduğu dikkatimizi çekti.
And their, their children are very well loved and taken care of.
Ayrıca çocuklarına çok güzel bir şekilde sevgi ve şefkat aşılıyorlar.
And uh, the ones that, that we visited were very generous, and all, all of them wanted to give us presents and uh, remind us of, and uh, I have visited with a number of them since I've been back, and I have been become quite close to of the Turkish families now.
Bizim ziyaret ettiklerimiz çok cömertlerdi ve bize hediyeler vermek istediler. Burada da pek çok Türk'le arkadaş oldum ve evlerine ziyarete gidiyorum. Hepsi çok gençler, yeni gelinler, minik bebekler. Geçtiğimiz Ekim ayında New Jersey'de bir aileyi ziyaret ettik.
Visited one in uh, New Jersey last October, and uh, you know, I just, uh, they're, they're just charming.
Evdeki herkes gerçekten büyüleyiciydi.
One thing I, you know, we had uh, spon- you all sponsored the second trip and met and the felt like ideas.
Daha önce Türkiye'ye gitmiş ve etkinliklerde aktif rol alıp mesajı Türkiye'nin nasıl bir yer olduğunu, Müslümanların aslında nasıl kimseler olduğunu etrafa duyurmaya çalışan bizlere ikinci kez Türkiye'ye gidebilme imkanı doğdu.
Sponsored the second trip with those of us that had been before and had been active in the last five, six, seven years, trying to uh, help spread the message about Turkey is really like and what Islam is really like.
Katıldığım gruptan da giden arkadaşlar oldu. Ancak ben tekerlekli sandalyeyle yeni ve uzun bir seyahate çok istememe rağmen çıkamayacağımı hissettim.
And um, so some of them got to go back this year, this summer, and, and Bobby being one of them.
Türkiye'nin her bir köşesi ve Türk insanları gerçekten mükemmel.
She spoke about the Gulen movement, and that was probably, that was maybe two years ago,
Türkiye ve Gülen Hareketi ile ilgili daha çok şey öğrendiğim için gerçekten mutluyum.
uh, that's first time I met
Türkiye gezimin en ilginç anlarından biri, Teksaslı bayanın, kendisi aynı zamanda medeniyetler üzerine kitapta yazmış, bize Gülen Hareketi ile ilgili detaylı bilgileri aktardığı andı.
that was not somebody American. So she, she was very uh, inspiring, and uh, I read since then.
Bayan Amerikalıydı ve onun ağzından hareketi öğrenmek bizim için ilgi çekiciydi. Alabama'da da hareketin okul açabilmesini çok isterim.
I, I wish that uh, we had charter schools in Alabama.
As I told you, the trip to Turkey was a life-changing experience.
Daha önce de belirttiğim gibi Türkiye gezisi benim için dönüm noktası niteliğindeydi.
And I've just been very impressed by
Bunun dışında buradaki genç Türk arkadaşlarının dinlerine olan bağlılıklarından çok etkilendim ve ilham aldım.
diversity and the fact that they are so devoted to their faith
Aynı şekilde Türkiye gezisi de benim için büyük bir ilham kaynağı oldu diyebilirim.
inspired me.
Şu an yeryüzündeki tüm farklılıklar her bir kıtadan, her bir bölgeden fışkırıyor.
Trip to Turkey
Ne zaman bir bütün olmayı başarabileceğimizi bilmiyorum. Ama Allah hepimizi bir olmamız için yeryüzüne gönderdi.
but
Bence İslamiyet bu noktada insanlara sevgi ve barışı aşılama konusunda çok iyi işler çıkarıyor.
no, I
Pek çok insanın İslamiyet'le ilgili yanlış bilgilere sahip olduğunu biliyorum ve bu beni gerçekten üzüyor. Bu algıları değiştirmek istiyorum ve sanırım neden hareketin aktivitelerine destek verdiğimin asıl cevabı bu. Buradaki insanlara Müslümanların barışçıl olup herkesle dost olduklarını öğretmek istiyorum.
and